Kürt Hareketi'nin DEM Partisi şu an adı o. Onun vereceği karar. Ya birkaç gün öncesine kadar şöyle bir tablo vardı. <clears throat> Kürt Hareketi İstanbul, Ankara, e, e, Mersin, Adana e, gibi kentlerde e, C H P'yi destekleyecekti. E, böylelikle o kentleri de işte Cumhur İttifakı'nın onların eline geçmesini engelleyecekti. Ama en son <coughs> işte dün, dündü yanılmıyorsam Başak Demirtaş'ın bir açıklaması oldu. Bu dengeleri değiştirdi. Ee, bu arada e, e, yani Kürt Hareketi içinde zaten hep şöyle bir eğilim de var. E, yani tıpkı şu an İYİ Parti'nin yaptığı üzere. Biz yani muhalefete de iktidara da eşit mesafede olalım. Kendi oyumuz için biliyorsun iki bin on beşten beri, yani yedi Haziran seçimlerinden beri <coughs> e, Kürt Hareketi oy kaybediyor. iki bin on beşte Kürt Hareketi yüzde on üç oya karşı altı milyon, yüzde on üç orana karşı altı milyon oy almış. Şimdiki seçimde iki bin yirmi üçte yaptık. O e, oranı yüzde sekiz nokta sekize, aldığı oy da dört milyon sekiz yüz bine indi. Yani Kürt Hareketi'nin Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da büyük kentlerde oy kaybettiğini görüyoruz. Yani ke-, o partinin kendi içinde de şöyle bir eğilim de var. Ya biz niye C H P'yi bu kadar destekliyoruz? Ya desteklemeyelim. Biz her yerde kendi adayımızı çıkaralım. Güçlü olalım. Parti olarak güçlü olalım. Ayrıca iktidarla muhalefet arasında bir mesafeyi koruyalım. Çünkü iktidarla müzakere kanalları açılsın. Yani böyle bir görüş de var. Başak Demirtaş'ın açıklaması bunun bir göstergesi midir onu bilmiyorum. Yani aday olur mu ondan emin değilim ama bir kez bu açıklama yapıldıktan sonra geri dönülmesi çok kolay değil soyadı nedeniyle. İhtimal ki eşinin de talebidir bu aynı zamanda. Dolayısıyla eğer İstanbul'da Kürt Hareketi bir aday çıkarırsa C H P çok zorlanır. Çünkü Başak Demirtaş da sembol bir isim. Kürt Hareketi'nin seçmeni konsolide olup ona oy verebilir. Bu Adalet ve Kalkınma Partisi, daha doğrusu Cumhur İttifakı'nın adayıyla Ekrem İmamoğlu arasındaki farkı kapatır ve seçim <coughs> yine başa baş gidebilir. Bu bir, böyle bir dengeyle, bir çoklu bilinmezlik, çoklu kriz haliyle gitmekteyiz.